Sevgiler, selamlar olsun. Elimden geldiği kadar son süreçteki aktarılanlara aktarmayı niyet ediyorum. Varoluşu ve var edeni e, hangi seviyede olursa olsun bir varlık, hani anlayabilmesi o anlamda, o anlamda tamamen aa evet bu budur demesi tabii çok mümkün değil. Yani daha doğrusu mümkün değil. Ama her e, var olan bulunduğu alanda var edeni algılıyor ve bir nevi deneyimliyor. Var eden, var ettiği her varlık onun, onun kıyafeti gibi. Yani beden kendi başına var edilmiş bir varlık. Ama e, var eden e, e, tabii mesela bir karınca öyle değil, diyelim ki e, ağaç öyle değil. Ağaç e, ya da karınca diyelim ki ve diğer canlılar için e, zaman yok çünkü bizim bizdeki gibi zaman yok. Yani bizdeki gibi bu şekilde algıladığımız e, gibi e, geçmiş ve gelecek şeklinde olan bir zaman e, hali yok. E, ve bu sadece insanda var. E, ve insanda e, daha birçok şey de var. Elbette ki var edenin, e, var edenin hem birçok sırrı ve hem de aynı anda da var edenin e, var olma sıfatı e, insan sureti. E, son süreçteki aktardıkları ve algıladığım şu şekilde, yani beden e, Yaradan'ın yarattığı bir kendi başına e, akıllı bir mekanizma, yani hafızası var, yani öğrenebiliyor, deneyime dönüştürebiliyor. E, ve duygular da e, maya, yaratıcıyla yaratılmış arasındaki maya. E, ve bu duygular e, mesela paket paket halinde. E, her bir e, e, bedenin gelişimiyle birlikte, e, deneyimle birlikte beden gelişiyor, yaşayarak, e, eylemlerle gelişiyor. Her e, gelişimi, gelişimiyle birlikte bulunduğu alanda farklı bir duygu formatını deneyimlemiş oluyor. E, ben e, uzunca süre e, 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 bu bilgilere kanallık yaptığım varlıkları e, duygusuz zannetmiştim. Daha önceden de açıkladığım gibi benim algım onların duygu formatına yetmediği için, algılayamadığım için onları duygusuz zannetmiştim. Oysa onlar çok farklı bir seviyede duyguları deneyimliyorlardı. Her beden, insan bedeni e, ve diğer tabii ki bedenlerde öyle ama insanda çok farklı şeyler var. E, insan bedeni e, e, Bir mekanizma ve bu mekanizma ve aynı anda da hani yaratıcının kıyafeti gibi görünen dünyada ama yaratıcı bu mekanizmanın, beden mekanizmasının gelişimi ölçüsünde, dönüşümü ölçüsünde o bedene dahil olmuş oluyor. Bu nasıl oluyor? Yaşayan bir bedenle olmuş oluyor. Yani e, tabii yani bunu anlamak ya da anlatmak dediğim gibi baştan çok mümkün değil. Ama sadece hani algım ölçüsünde, bulunduğum alan ölçüsünde aktarılanları aktarıyorum ilham olması bakımından. Ee, yaşadığım hikayeleri geç, özellikle geçmişle ilgili çok söyledim. Yani yaşadığım alanda ve hatta dahi ailemde kendime ait hissetmedim. Ben burada ne arıyorum? Buraya ait değilim. Yani nasıl kurtulabilirim? Ve böyle söylüyordum ve ama aynı anda da nasıl diyeyim? Yani hikaye gerçekten nasıl anlatacağım bilmiyorum. Neredeyse hani <laughs> kapatacağım artık, bir kere bir denedim olmadı. Çünkü lisana dökemiyorum. Yani e, yaşam hikayemiz böyle sıralı sıralı kareler halinde mesela, e, kareler halinde e, e, bölümlerde ve bu her bölümde, her bölüm için bir duygu formatı var. Bu duygu formatıyla ilgili e, oradaki duygularla oluşan eylemler yaşayarak, yaşayarak deneyime dönüştüğünde bir şey tamamlanıyor ve o duygu formatı tamamlanarak başka bir duygu formatını deneyimlemek üzere yine aynı beden ve aslında belki hikaye bile aynı olabilir. E, aynı bedenle başka bir seviyeye geçmiş oluyor. Yani başka türlü duyguları deneyimliyor. Ve her bunu başardığında beden yaratıcı kaynağın enerjisi o bedene daha fazla dahil olmuş oluyor. En neticesinde her görünen insan sureti ve ismi ve cismi onun onun sureti ve ismi ve cismi olmak üzere tasarlanmış. Yani tasarım bu ama tamamen dediğim gibi hani şimdiki bu aklımla bunu çözümleyerek hani bir sonuç manasında değil bu. Çünkü yine şimdi ben bu bilgileri verirken de ya da bunları aktarırken de eğer söylenen sözleri kalıp halinde alır ve bunu anlamaya çalışırsak hiçbir yararı olmaz ve beden bunu, senin bedenin bunu bir deneyime dönüştürmez. Yani analiz ederek, e, analiz ederek, e, fark ederek yorumlamak, işte bu e, bedenin farklı bir seviyeye geçmesine sebep oluyor. Ama eğer analiz etmeden herhangi bir bilgiyi kitaptan, birisinden, bir yerden öğrenip bunu e, bildiğimi varsayarsam o paket halinde aslında bu senin yorumun değil, başkasının yorumunu tekrarlamak gibi. Yorumun esas içeriğinin, yani bunu ilk defa açıkladılar bu şekilde. E, yorum biz mesela sürekli e, hangi duygu formatındaysak, yani beden hangi kapasitedeyse, hangi alandaysa ona göre dışarıda gördüğümü yorumluyorum. Çünkü içerideki o aslında. Onların duygularını anlamama sebebim, yani yok olduğunu varsayma sebebim, onlarda yargı yok ve onlarda o şekilde etiketleyecek bir yorum yok. Onlar olanı olduğu gibi çok enteresan bir şekilde yorumluyordu.
E, nasıl söyleyebilirim? Yani çünkü zaten yorumun kendisi e, hikayeyi var ediyor aslında bir, bir nevi de. Yani şöyle var ediyor. E, çok e, özel bir örnekle bu aslında açıklandı. Hani e, Ebruli sanatı gibi yaratıcı bedenin bu bölgesine tüm resmi çizmiş. Yani aslında yaşanan her şey zaten öyle. Yani hani e, şimdi benim fonksiyonum ne deme ne olur. Eğer onu dersen çünkü tamamen kaçırırsın hikayeyi. Fonksiyonu beden zaten. Beden o yazılı olan senaryoyu, çizilmiş olan o resmi kağıda basacak ve onu görünür hale getirecek. Nasıl peki? Yaşayarak elbette ki. Biz birçok şeyle birlikte zaman çizelgesinde geçmiş ve gelecekte kayboluyoruz o yorumlar, yani yorumlarımız hep o yönde oluyor. Yani şimdiyi yorumlamıyoruz. Yorumlamak hani konuşmak manasında değil, sadece analiz etmek manasında da değil ama tabii ki analiz içeriyor bu. Yani analiz eden bir beyinle ezber yapan bir beyin bir olamaz yani. O e, analiz eden beyin kadar beden yaşamış ve dönüşmüş oluyor. Beden her dönüştüğünde de farklı bir duygu formatıyla hikaye aynı bile olsa deneyime devam etmiş oluyor ama başka bir alanda. Bizim boyutlar gibi algıladığımız şekilde de algılanabilir. E, ve yaratıcı, e, yaratıcı her e, e, yani nasıl diyeyim, o her şeyin içinde, her şey onun içinde, fakat bedenin e, bu anlamda bir hükmü de var. Yani bedeni var etmiş ve var ettiği eseri aslında beden. Ve bu eserle e, var olmak üzere var etmiş. Eserinde var olmak üzere. Yani eseriyle birlikte görecek ve görünür olacak ama eseri, eser beden. Yani beden kendi başına da bir mekanizma. E, gelişiyor ve canlı bir şekilde hikayeyi, buradaki resmi e, deneyime dönüştürerek kağıda döküyor. Yani var etmiş oluyor. Varlık aleminde var etmiş oluyor. Ama şöyle bir şey var. Sadece hani bunu da yine anlamak yerine hissetmeyi deneyebiliriz. Şöyle ki biz mesela gelecek ya da geçmiş gibi hani oradaki o yorumlamadan kayboluyoruz ya o yorumlamada. Aslında hani e, hiçbir şey geçmiyor ve gelmiyor aslında. Her şey aynı an içerisinde vuku buluyor. Fakat işte bu seviyeler nedeniyle e, bu um, bu çok anlaşılabilecek bir sistem tabii ki değil, baştan beri söylediğim gibi, ama hissedilebilecek bir sistem. Yani hissetmek çok ayrı, anlayıp bunu bir bilgiye dökmeye çalışmak çok ayrı. E, bu an içerisinde her şey vuku buluyor ve her şey orada olmaya da devam ediyor. Yani sen aslında farklı versiyonlarınla geçmiş gibi saydığın hikayede yorumlamaya devam ediyorsun. Hikaye yaşamaya devam ediyorsun. Buna gelişmek gibi değil. Bu bunun için şöyle söylüyor rehberlerimiz. Siriuslar, Mantisler ve daha farklı birçok evrendeki varlık grubu. Bu bir devinim diyorlar. Bu bir devinim ve bu devinim içerisinde mesela onlar bize yardım falan etmiyor. Bu devinim içerisinde bizim bedenimiz geliştikçe Bedenimiz mesela diyelim ki işte hani bilinci su gibi tarif ediyorlar. Bilinci su gibi tarif ediyor ama suyun su her su aynı değil aslında ya da okyanustaki seviyeler aynı değil. Yani en derine dalmak için yani en derine, hatta dibini daha kimse gidememiştir. Yani hangi teknolojik araç olursa olsun şimdilik yani en azından. Çünkü bir dibi yok aslında. Mesela varoluşu ona benzetecek olursak. Yani her bir o duygu formatını bulunduğumuz alanda deneyime dönüştürdüğümüzde, yani yaşadığımızda, yani şimdi de ve burada olduğumuzda, e, hikayeyi yaşadığımız anda e, beden farklı bir titreşime geçiyor ve bu olduğunda zaten doğal olarak e, evrendeki e, diğer titreşimdeki varlıklarla doğal bir şekilde yani karşılaşmış oluyoruz ve aslında birbirimizden ayrı bir şekilde bu devinime devam etmiyoruz. Bu devinim birbirini tamamlayarak e, dönüşen ve dönüştüren bir devinim. Yani varoluş ve sonsuz derecede. Yani ne bir başı var ne de bir sonu var. Biz genel olarak yine bir sonuca odaklandığımız için mesela beşinci boyuta geçmek istiyoruz. Mesela çakralarımızın çalışmasını istiyoruz. Mesela işte nirvana'ya ermek istiyoruz, ermek istiyoruz falan. Ya da işte mutlu olmak istiyoruz. Yani bir sonuca odaklanıyoruz. Oysa ki yaratımda bir sonuç yok. Daimi bir devinim var. Hikaye aynı devam etse bile orada bedenin bir e, e, sihirli bir dönüşümü var. O beden oradaki o dönüşümü gerçekleştirdiğinde, yani farklı bir titreşime geçtiğinde başka bir duygu formatıyla evrende yine deneyime, yani yaşamaya devam etmiş oluyor. Yani biz aslında geçmiş, gelecek gibi bakıyoruz ya, birçok versiyonumuzla bu zaman eğer öyle ayırırsak o zaman dilimlerinde deneyimlere devam etmiş oluyoruz. Ama bu çok şey değil, yani böyle takılıp da aa hani var ya o böyle ruh parçacıklarımızı toplayacağız, bu şekilde değil. Ruh dediğimiz şey de zaten hani o şekilde değil. Hani ruh böyle tek parça halinde giriyor çıkıyor bedene gibi değil. Ee, çok gerçekten hani anlatması o kadar kolay değil. Ee, ben şimdi bugün sabah kalktığımdan beri, bugün ne yirmi iki Eylül. Sabah kalktım, dün mesela yirmi bir günlük bir evreden bahsettiler ve bu evre içerisinde bir e, bu, bu belirli titreşime gelmiş olan bedenlerin e, hikayedeki gel-, gelecek ve geçmiş gibi ya da bu zamana kadar olan deneyimler gibi şeyleri, e, eylemleri e, farklı bir duygu formatına geçeceği ve geçtiği için aşamalı bir şekilde e, nedenini ve niçinini en azından algılayabilecek. Çünkü bir adım öncesinde kalıyoruz ya da bir adım sonrasına odaklanıyoruz. Oysa onlar birbirini tamamlayan ve peşi peşine gelen devinimin devamı. Yani bir sonuç yok aslında. Hani biz şuraya varacağız, bu bitecek. Böyle değil. Bedenin ayrıca başka bir tılsımı da var. Yani mesela yaratıcı bu esma ile ve bu cisim ile e, tamamen beden titreşimi buna uyumlandığında, diyelim ki işte hani o nöronlar gibi de söyleniyor ya, yüzde yüz Beden, bu bedene diyelim ki kıyafet olan bu bedene yüzde yüz bir şekilde yaratıcı enerjisi dolduğunda bambaşka bir seviyeye geçecek. Ama bu beden hani o şekilde yok olmuyor. Hiçbir şey gerçekten o anlamda ne doğuyor ne de yok oluyor. Hep ve daimi bir dönüşüm içerisinde devinim devam ediyor. Ve aslında bedenin var olma içgüdüsü de bu. Çünkü beden var olarak bu eylemleri gerçekleştirerek aslında nihai olmayan bu sonsuz evrende yaratıcının o, o yüzde yüzlük enerjisini e, dünya aleminde, varlık aleminde e, şu anda benim bilemediğim, algımda olmayan bir formatta yine deneyim devam edecek. E, Siriuslar, Mantisler ya da diğer e, varlık gruplarının duygularını anlamama sebebim bu işte. Çünkü onlar da gerçekten hani bir insanı suçlayacak bir şekilde, bir insanı bir şeye dikte edecek şekilde ya da ya işte ne bileyim yani bizde olan birçok şey yok onlarda. Onlar varlığı var olduğu haliyle onurlandırıyor sadece. Selamlamakla ilgili çok muazzam bir şey söylediler. Çünkü her zaman iletişime geçtiklerinde çok güzel bir selam veriyorlar. En derin saygı ve sevgilerimizle sizleri selamlıyoruz diyorlar. Selamlamanın, selamlaşmanın çok değerli olduğunu hatırlattılar. Evrende, evrende hani sonsuz sayıda beden formatları da var. Bilinç seviyelerini deneyimleyen, yani yaratıcının enerjisinin e, deneyimlendiği e, formlar. E, Beden birbirini hani selamlarken bizim selamlaşmamızın çok özel ve çok kıymetli olduğunu belirttiler. Onlar da bizi selamlarken aslında bedenlerin birbirini selamladığını ve evrende seni görüyorum, varlığına saygı duyuyorum gibi mesela e, en kısa haliyle açıklayabilirim. Yani e, beden geliştikçe farklı bir duygu formatında, çünkü mayası bu, yani dünya alemindeki, varlık alemindeki yaratıcıyla bağı olan duygu. Duygular değişmiş oluyor. Yani daha doğrusu duyguyu farklı bir şekilde deneyimlemiş oluyor. E, en önemlisi deneyimleyen orada olmuş oluyor titreşimi arttıkça. Bu da yaşayarak mümkün oluyor. E, ve sonra da e, böyle olduğunda da bu sefer evrendeki doğal olan bu devinimdeki diğer varlıklarla hani çok doğal bir şekilde iletişim halinde ve bu devinimin farkında bir şekilde sürece devam etmiş oluyor. Yani onlar bize yardım etmiyor ya da onlar bizi ya da herhangi bir varlık, bunu da çok değerli bir örnekle e, söylediler. E, bizi zapt edip böyle şöyle olmuş olmuyor bir nevi. E, şöyle bir nevi bedende eğer sen varsan, yani bedenin farkındaysan, bedendeki eylemleri ve duyguları E, deneyimleyen bilinci idrak ettiğinde e, yani e, ev sahibi orada demek oluyor. E, harici tabii farklı durumlarda oluşup gelişebiliyormuş. Fakat şöyle düşünmemiz lazım. Yani e, okyanustaki örneği çok güzel hatırlattılar. Hani onlarca, binlerce, yüzlerce balık var ya da varlık var. Bunların hepsi e, hepsi aslında aynı şeye hizmet ediyor ama aynı şekilde hizmet etmiyor mesela. Böyle bakabiliriz en basit haliyle. E, Ev sahibi orada olduğunda, bilincin farkında olduğunda, kaçmak yerine her ne hissediyorsan o hisleri fark ederek, bilgiye değil, dışarıdaki hikayeye değil, o hislerini fark edip o hislerini takip ettiğinde işte o maya hakkı layıkıyla bedene ulaşmış oluyor ve beden de böylece bunu deneyime dönüştürerek hücresel dönüşüm gerçekleşmiş oluyor ve böylece de artık başka bir aşamaya geçmiş olan, şu anda hiçbir insan, görünür olan hiçbir beden aynı dünyayı görmüyor, aynı hisleri aslında yaşamıyor. Biz mesela tanım koyuyoruz, özlem gibi, öfke gibi, ama aslında hiçbir bedenle bu tanımlanan duygular da aynı şekilde deneyimlenmiyor. E, ve bu e, yirmi bir günlük evreden sonra bambaşka bir duygu formatına geçileceği söyleniyor. Herkes için denmiyor. Üzerinize alınmayın yani ya da bunun peşine düşmeyin ne olur. Olması gerektiği gibi oluyor. Okyanustaki canlıları düşünelim. E, ve en temelindeki kadın erkeğin ne manaya geldiğini, bütün bu maya sisteminin, varlık alemindeki var edenin ve var olma halinin kadın ve erkek üzerinden bu varlığı mayalayarak varlığın deviniminin devamlılığını algılayacağımızı ve bu şekilde de kadın erkek en temeldeki bu ilişkinin, ilişki gibi görünen ama varoluş amacı olan bu hikayenin en temelini e, algılayarak farklı bir duygu formatında kadın erkek e, e, hikayesinin e, e, fark edileceğini ve bunun deneyime dönüşeceğini e, belirtiyorlar. Çünkü bu, bu, bu da şöyle yani, onlar bu devinim içerisinde e, diyelim ki şöyle, hani e, okyanusun biraz daha derin kısmındalar ve böyle baktıklarında bizi görebiliyorlar. Çünkü onların görüş alanı, görüş açısı bizimkinden çok daha yoğun. Geleceği ve kaderi tahmin etmek bakımından değil, potansiyellerimizi algılamak ve yaydığımız beden frekansı ile birlikte dönüşümün hangi seviyede olduğunu ve hikayenin ne şekilde geliştiğini görmekle alakalı olduğunu belirtiyorlar. Yoksa hani kaderin tümünü algılamak gibi bir şeyleri onların da yok. Yetenekleri ve yetkileri de yok ayrıca. Hiçbir varlığın da yok bu şekilde. Ee, bilemiyorum, katkı olur umarım, yani anlatabildiğimi varsayıyorum. Ee, elimden geldiği kadar giderek anlatabilmek gerçekten benim için de çok e, zorlaşıyor, kolaylaşmıyor. Çünkü bir, e, bu akışın, bu e, bu bilgeliğin e, çok değerli olduğunun, sorumluluğunun idrakindeyim ve bunları sözcükler olarak ya da bilgi olarak hani bunun farklı şeylere, daha doğrusu açıkçası e, silah gibi kullanılması da e, tabii ki e, oluyor, olmakta şu anda. E, bunun için daha özenli e, kelimelerimi seçmeyi e, deniyorum, elimden geleni yapıyorum. E, orada e, bir kişi bile varsa yani bu mesajın kalbine ulaşıp işte burada o Ebruli sanatının artık kağıda geçmesi gereken bir insan varsa işte bunun için aslında e, bu videolara devam ediyorum. Hep açıklıyorum ama öyle yani. E, e, umarım gerçekten yerini buluyordur. E, Sözcüklerin, lisanın ötesinde muazzam bir akış var ve bu akışı ancak hissederek algılayabilir ve deneyime dönüştürebilirsin. Çok özel bir örnek vermişlerdi. Yani şükürler olsun benim şu anki bulunduğum alanda bir adım öncesi bir adım sonrası bütün bunları şu anda şimdilik nedeninin içini yani belirli bir ölçüde algılamış durumdayım ve kendi hikayemde muazzam huzurluyum. Fakat böyle bir şey söyledim. Yani insan tek başına değil bu evrende ve bu evrende benim çok sevdiğim dostlarım, arkadaşlarım var. Böyle söyledim yani hani bilgeliğin ötesindeki ya da bilgeliği de içeren insani hal ve hislerle onların da iyi olmasını istiyorum. Çok güzel bir örnek verildi. Zaten öyle olduğunu biliyorum. Yani güvende olduğumuzu ve her şeyin gerçekten sıralı bir şekilde ilahi sistemin muazzam güvencesinde ve güvenliğinde olduğumuzu biliyorum. Zaten öyle çünkü. Ve kaderin kusursuzluğunu. Şöyle söylendi. Şimdi baktığınız yerde yolunuza çığ düşmüş gibi görünebilir ya da dostlarının ya da toprak kaydı ve büyük kayalıklar, taşlar o yolu sarmış olabilir. Fark etmediğiniz çok önemli bir şey var. O yol kapandı ve o yolda çünkü devam etmen gerekmiyor artık. Yepyeni bir yol açılıyor. Yani e, sevgili bir dostum söylediği gibi yan yola geçmen gerekiyor ve orada senin için dağları tepeleri e, tırnak içinde şey mecazen e, e, dinamitle en altından muazzam bir e, ışık huzumesiyle e, yol dizayn ediliyor senin için. Bunu görmen gerekiyor. Eğer taşlara, oradaki e, çığa odaklanırsan ve oradan e, geçmeye çalışırsan hala işte o hikayeyi tekrar ettiriyorsun. Bu ne demek? E burada artık hangimiz ne yaşıyorsak e, görmemiz gerekeni e, e, görmemiz gerekeni görme zamanındayız. Yani e, buna gerçekten hiç kimse ama hiç kimse bu anlamda kadere mani olamıyor. Yani diyelim ki bir şey yaşanacak, onu da konuşuyoruz bazen. Hani o dostuna, arkadaşına, hatta ve de dahi kendin duru görüyle zaman hani gelmiş ya da geçici, gelecek ya da geçmiş gibi değil ya, an içerisinde deneyimlerken perdenin açıldığı anlar oluyor. Onu görüyorsun, yaşaman gerektiğini ya da yaşayacağını, ama buna gerçekten hiç kimse mani olamıyor. Onun yaşanması gerekiyor çünkü onun vuku bulması gerekiyor. Neden? Beden bunu deneyime dönüştürmek istiyor. Bedenin arzusu bu. Bunu deneyime dönüştürmezse tekrar ve tekrar ediyor. Yani her bir insan kendi hikayesinde her neyi yaşaması gerekiyorsa bunu yaşadığında o yan yolu görme ihtimali doğacak. Ya da o yolun aslında kendi yolu olmadığını ve o yolun artık kapandığını ve başka bir alternatifi e, denemek e, zorunda olduğunu ya da Bunun güzel olabileceğini fark edene kadar gerçekten hiç kimse kimseyi o yola da götüremiyor. Hatırlatmakla olmuyor bu iş. Eee, şöyle bir şeyler söylemek e, tabii e, isterdim, hani böyle aslında öyle ama e, her algıya göre değişecek, yani her şey kusursuz olacak ki zaten öyle. Her şey çok muhteşem olacak, e, zaten öyle. Musmutlu olacağız. E, tamam da yani musmutlu olmak e, e, ne ki? Yani o e, mutlu olmanın yerine ya da bir şeylere sahip olmanın, sonuç odak olmanın yerine sonuç odağını fark edersen şimdi ve burada olacaksın. Ve her şey ama her şey e, seninle birlikte buradaki o sanat, o Evroli sanatı kağıda dökülecek ve hikayeye bürünecek. Ee, sana muhtaç aslında buradaki hikaye o anlamda tabii yani. Ve sen e, buradaki resim yerine e, bir önceki resme takılıp orada yoruma devam ediyorsun ya da bir sonraki resmi tahmin ederek yoruma devam ediyorsun. Şimdiye gel ve süreç içerisinde e, çok zorlayacak yoksa bu seni. Yani bunu yapmayan, bunu bunu hani nasıl diyeyim, yapmayan o da saçma. Çünkü her şeyin bir ilahi zamanı var. Ne desek nereye gidiyor işte. E, affınıza sığınıyorum. Ama ev sahibi evde olduğunda her şey e, çok daha hızlı dönüşebilir. Yoksa e, tıpkı bir e, yılanın e, bahar geldiğinde kabuğunu değiştirmesi gibi sertleştirdiğin dünden ve yarına odaklı olan ya da sonuç odaklı olan o kabuğun, yani sen çok fena halde duvara toslayarak o kabuğun sert bir şekilde kırılmasına şahitlik de etme ihtimalin var. E, durumlar budur. E, güzel şeyler olmasını istiyorsan e, şimdiye gel. Zaten oluyor çünkü. E, dönüşümü görmek istiyorsan e yine şimdiye gel. E, daha e, deminki gibi bile hissetmediğini ve görmediğini fark edebilirsin. E, dönüşüm dediğimiz şey hep böyle dünyada böyle geniş kapsamlı bakıyoruz sanki görebiliyormuşuz gibi. Sadece eski yorumları yorumladığımızı fark etmeden. E, iyilikten bahsediyoruz falan, iyi şeyler olmadığından bahsediyoruz ama bu da aynı şekildeki aynı kalıpta. İnsan e, en doğrusu şu olabilir yani, kendi dününde ve yarında tutsak. Özgür olman da sana bağlı. Hiç kimse seni orada kilitli tutmuyor aslında. Lütfen fark et. Ee, fark ettiğin ölçüde yaratıcının enerjisi bedene dahil olmuş oluyor. Yani öyle işte. Daha söylesek çok şey olur da, çok söz çıkar da, hep de laf kalabalığı olur ama her birinizi çokça çokça sevgiyle kucaklıyorum. Çok uzun zamanlar geçmiş gibi ama sanırım yirmi yirmi beş dakika falan olmuş. Benim için çok uzun geldi.
Ee, umarım katkı olur, umarım ilham olur, umarım fark etmeniz için gerçekten yol gösterici, ışık tutucu bir video olur. Ee, şöyle yaklaşın, selamlaşalım. Bu çok değerliymiş. Ben zaten biliyordum, sarılmayı çok seviyordum, dokunmayı çok seviyordum. Yani ben sevdiğimi e, ya da sevildiğimi öyle biliyorum çünkü dokunarak e, e, hep iyi hissettiriyor bana. E, o zaman şöyle yaklaşın, şöyle güzel kocaman böyle bir sarılalım, kucaklaşalım. İyi ki varsın gerçekten. İyi ki varsın. Çok teşekkür ediyorum. Hal böyle böyle halden anlayana elbette ki. Eyvallah. Sevgiler, selamlar olsun.